Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Ağustos ayını bitirdik. Eylül ayına giriş yaptık artık ve Ağustos ayında okuduğum kitapları paylaşmaya geldim. Ağustos listemi hatırlıyorsunuzdur zaten, kanalda var videosu ama maalesef o listeye pek uyamadım bu ay. Hatta liste dışına çıktım, liste içinden okuduklarım var, böyle çok karışık geçti. Ayın zaten başında Balkan turunun bir kısmı oraya denk geldi. Sonrasında zaten yazlıkta aile üyelerimizle birlikte haliyle vakit geçiriyorduk. Öyle olunca çok fazla kitap okumaya da fırsatım olmadı. 4 tane çocuk vardı çünkü evde. Onlarla oynamak çok daha keyifliydi. Tabii ki de birbirimizi özlediğimiz için sohbet muhabbet bir şekilde kitaptan uzaklaşıyorsunuz. Öyle olunca çok da fazla kitap okuyamadım ben bu ay. Ama okuduklarım bence çok güzel kitaplardı. Yani içlerinde sevmediğim yok diyebilirim. Öncelikle unutmamak için Nermin Yıldırım'dan başlamak istiyorum. Ben Nermin Yıldırım'ı geçen ay işte Unutma Beni Apartmanı'nı dinlemiştim. Bu ayda Saklı Bahçeler Haritası'nı dinledim. Ben zannediyordum ki sıralama bu şekilde gidiyor ama sonrasında bir baktım ki arada Rüyalar Anlatılmaz varmış. Neyse, zaten şöyle Unutma Beni Apartmanı'yla Saklı Bahçeler Haritası arasında bağlantı var. Şu anda Rüyalar Anlatılmaz'ı dinliyorum. Onunla bir bağlantı daha keşfedemedim. Ama keşfedeceğim muhtemelen. Çünkü bütün kitapları böyle birbirleriyle, bütün kitapları demeyeyim de yani birçok kitabı küçük küçük bağlantılar. Yani o kitapta anlatılan bir yan karakter diğer kitabın ana karakteri olabiliyor. Bu ay Saklı Bahçeler Haritası'nı dinledim. Ya çok güzeldi. Gerçekten ben Nermin Yıldırım'ın diline hayran kaldım. Yani bu kadar seveceğimi açıkçası tahmin etmiyordum. Yani böyle çok popüler yazarlardan biri olduğu için biraz mesafeli olduğum bir yazardı. Ama öyle olmadı. Bana bu aralar nedense çok iyi geldi. Yaz okuması anlamında da çok bence iyi gelebilecek bir kitap. Çünkü hızlı akıyor, kurgusal bir metin zaten. O kurgusal metnin içerisinde ama öyle güzel tespitleri vardı ki yine Unutma Beni Apartmanı'nda olduğu gibi çok güzeldi, çok akıcıydı. Kitapta yayın evi yöneten Rıdvan'ın, Unutma Beni Apartmanı'nda Rıdvan'ı hatırlıyoruz. Rıdvan'ın masasında bir mektup bulması ve mektubun kimden geldiği belli değil. Ve bu mektupları okumaya başlamasıyla açılıyor kitap. Ve bu mektuplarda yıllar yıllar önce, yani İkinci Dünya Savaşı dönemlerinde birbirlerine mektup yazan iki kız kardeşin hikayeleri anlatılmaya başlanıyor. Tabii ki de Rıdvan açısından bu mektupları kim bıraktı, neden onun ilgilendiriyor, işte kitap yazmak, kitap yayınlatmak niyetinde olan birisi mi bunu yapıyor, niye karşısına çıkmıyor, kim bu kişiye aracılık ediyor falan. Bunlar çok böyle canını sıkan noktalar ve kitabın işte bir kısmı Rıdvan'ın gerçek hayattaki bağlantılarıyla ve bu sorgulamaları ve arayışıyla ilgili ilerlerken diğer yandan Suat ve Behiye'nin mektuplarıyla birlikte onların neden ayrı düştüklerini, çünkü Behiye Almanya'da yaşıyor ve işte orada İkinci Dünya Savaşı sıralarında orada bulunmak zorunda kalıyor. Orada bir eşi var. Suat ise Türkiye'de kalmış ve Türkiye'deki yaşantısı devam ediyor ama Behiye ve Suat'ın ayrılma aşaması ve Suat'ın Behiye'yi sürekli suçlayıcı bir tavırla ilerlemesini hikaye açıldıkça anlıyorsunuz. Çünkü bu mektuplar Rıdvan'a düzenli olarak gelmeye devam ediyor. Ve sonunda da yine sizi büyük bir sürpriz bekliyor. Gerçekten çok severek okudum. Çok güzel bir kitaptı. İki kardeş arasındaki hikayeyi okumak zaten bence çok etkileyiciydi. Ama aynı zamanda o dediğim çok iyi tespitlerin yer aldığı bölümleri de aşırı aşırı sevdim. Çok güzel bir kitaptı. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Diğer okuduğum kitap ise, şöyle ters çevireyim de ilklerden başlayayım çünkü böyle şey olacak. Ali Ingilot'tan Bir Ada İcat Etmeyi okudum. Bu kitabı biz kitap kulübü kitabı gibi yaptık aslında. Sadece Müge okumadı. Melikşah'a gidecektik ve Melikşah bu kitabı seçmişti. Öyle olunca hepimiz okuyup gittik ve orada bir kitap kulübü gerçekleştirmiş olduk. Bir Ada İcat Etmek'te şöyle bir kurgu var. Çin'de bir şantiyede çalışan Dani'nin 7 yaşındaki oğlu Tom'un vefatını öğrenmesi üzerine yola çıkışı ve eşinin yanına, yani Nora'nın yanına gidişini anlatıyor. Ve bu gidişinden sonra işte onların işte cenazeyi planlamaları, sonrasında Tom'la ilgili işte yapılması gereken bazı işlemler var. Cenazeyle ilgili onların yapılması ve Dani'nin bu süreç içerisinde o yas sürecine geçmeyi reddetmesini okuyoruz ve bir noktadan sonra da Dani'nin oğlunu karşısında görmesiyle hikaye birazcık böyle farklı bir boyuta taşınıyor. Dani Tom'u gördükten sonra tabii ki de buna inanmak istemiyor ama bir yandan da oğluyla yapamadıkları üzerinden, çünkü sürekli dışarıda, yani yılın büyük bölümünü dışarıda çalışarak geçirdiği için oğluyla yapamadıkları üzerinden bir pişmanlık duygusu var. Ama dediğim gibi bir türlü o yas sürecine de giremediği için çevresinde de sanki bu ölümden çok etkilenmediği gibi bir sonuca varılıyor. Nora'nın zaten yası yaşama serüveni çok farklı ilerliyor. Dani'ninki çok farklı ilerliyor. Dani tabii Tom'un hayaletiyle karşılaştıktan sonra oğluyla yapamadıklarını onunla yapmaya çalışıyor ve hep planladıkları ama bir türlü gidemedikleri bir adaya gidiyorlar. Ve o adada bir tatil yapıyorlar. Yani kitabı okurken sürekli sizi o pişmanlıklar üzerinden aslında ne kadar kısa bir hayat sürdüğümüzü ve ne kadar az vaktimiz olduğunu da bir noktada hissettiriyor. Ama bir noktada da herkesin yas sürecinin ne kadar farklı ilerlediğini görmüş oluyorsunuz. Bence çok etkileyici bir kitaptı. Bir durum kitabı diyebilirim. Merak unsuru tabii ki de vardı. Çünkü hayalet olması sebebiyle Tom'un ne olacağı, ilişkilerinin nereye varacağı konusunda merak ediyorsunuz. Nora ile Dani'nin ilişkisini de merak ediyorsunuz. O yüzden akıcı bir şekilde sizi hikayede tutuyor ama hikayede tutmanın yanında onların duygularına dair anlatılan kısımlar bence Çok çok daha etkileyiciydi kurgudan ziyade. Ben çok severek okudum. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim bu kitabı. Sonrasında biliyorsunuz 10 günde 10 kitap gibi bir maraton yapıyordum. O maraton 8 kitapla sınırlı kalmıştı. Bende de 11 tane kitap vardı zaten Lacivert Can'ın Lacivert klasiklerinden. Öyle olunca onlara da devam edeyim dedim. Onu da edemedim. Bir tane kaldı galiba. Ya bir ya iki tane kaldı. Mihail Bulgakov'dan Çelik Boğaz'ı okudum. Bu kitapta 3 tane öykü var. Yani en etkileyicisi tabii ki de Çelik Boğaz öyküsüydü. Bu kitabı okurken anladım ki bu kitap aslında Genç Bir Doktorun Anıları kitabının birkaç öyküsünün alınıp derlendiği bir kitapmış. Öyle olunca bunu da okumak istedim. Buradaki 3 öykü buradaki 1, 3 ve 5. öyküye denk geliyor ve sonrasındaki öyküler tabii ki de farklı. Çok severek okuduğum bir klasik oldu. Bu zamana kadar okumadığım zaten hata ama geç olsun güç olmasın diyelim. İçerisinde genç bir doktorun ilk atandığı bir taşra kasabasında ne kadar ciddi ameliyatlar yapmak zorunda kaldığı ve o tıptaki teorik bilgileri pratiğe dökmek konusunda aslında birçoğumuzun üniversitede teoride öğrendiğimizde pratiğe aktardığımız kısmın ne kadar güç olduğunu da anladığımız bir nokta. Ve işte yine genç bir doktorun normal bir yaşantısından kopup taşrada hiç bilmediği bir yerde, hiç bilmediği bir kültürde ve insanlarla ilişkisinin nasıl yönlendiğini görüyoruz. Çok güzeldi. Gerçekten içerisindeki her hikayesi çok güzeldi. Öykü kitabı değil bu arada. Yani doktorun vakalarıyla alakalı ayrı ayrı bölümler oluşturmuşlar. Ben çok severek okudum. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Diğer okuduğum kitap ise Ali İpek'ten Gidelim Buralardan Muhlis. Bu kitabı Mertkan önermişti. Ben öyle almıştım. Ve gerçekten Ali İpek'in kalemini çok sevdim. O yüzden hatta ikinci bir kitabı var. Onu da aldım. Bu kitapta Muhlis ve Nurgül'ün hikayesini okuyoruz. Muhlis'le Nurgül yaşadıkları kasabadaki iki çok yalnız insan. Ailelerini kaybetmişler ve tek başlarına yaşıyorlar. Ve Muhlis Nurgül'e işte o da karşılıklı olduğunu düşünüyoruz. Bir aşk hikayeleri var. Yani birbirlerine besledikleri bazı duygular var ve Nurgül bir gün diyor ki gidelim buralardan Muhlis. Böyle olunca Muhlis tabii ki de doğup büyüdüğü, işte her yerini çok iyi bildiği insanlardan oluşan, işte kendi işini kurmuş olduğu bir yerden gitmek fikrine bir türlü adapte olamıyor ama bir yandan da Nurgül'e hayır diyemediği için toparlanmaya geçiyor ve zaten Nurgül'le gidecekleri günün sabahından başlıyor hikaye. Ve sonrasında hikaye böyle açıldıkça öyle garip yerlere gidiyor ki bir anda kendinizi hiç beklemediğiniz bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Çok güzeldi. Kalemi çok güzeldi bir kere. Yani çok böyle içe dokunan bir kalemi vardı. O yüzden ben çok sevdim. Size de okumanızı tavsiye ediyorum bu kitabı. Evet, gelelim Koloni'ye. Andrew Maggie'den Koloni'yi okudum. Bu kitabı hatta vlogladım. Orada izlediyseniz kitapla ilgili düşüncelerimi de paylaştım. Onu izlemeyenler için biraz uzun bir video olmuş çünkü ben de keserken çok fark edemedim. Sonrasında tekrar kesemedim. Öyle olunca biraz öyle uzun kaldı. İzlemek istememiş olabilirsiniz. O yüzden burada da kısaca bahsedeyim. Koloni'de şöyle bir hikaye var. İngiliz bir ressam İrlanda'nın bir adasına gelip oranın uçurumlarının resimlerini yapmak istiyor. Bay Lilloet. Bu ressamın adaya gelmesiyle birlikte aynı anda adaya bir de Fransız bir dil bilimci geliyor, Masson. Bu iki kişinin aslında birbirleriyle bir anda sürtüşme yaşamasıyla hikaye başlıyor. Masson dil bilimci olduğu için İrlanda'nın artık unutulmaya yüz tutmuş bir lehçesini kurtarmaya çalışıyor ve bunun üzerine oradaki yerel halkla sürekli iletişim halinde kalarak onların dilini öğrenmiş, oradaki kelimeleri vesaire bir şeyleri öğrenip bir araştırma hazırlıyor. Ve haliyle bu adada İngilizce konuşan birisini istemiyor. Çünkü ressam başka bir dil bilmiyor, İngilizce iletişim kuruyor ki adada da zaten İrlanda İngiltere'nin sömürgesi olduğu için, hatta bir dönem Birleşik Krallıkların himayesinde olduğu için haliyle İngilizce konuşmayı bilenler daha çok. Tabii ki de hiç bilmeyenler de var aralarında ama birçoğu anlıyor. Öyle olunca adam İngilizce iletişim kurmaya çalıştıkça sen bu adanın dilini öldürüyorsun diye Masson sürekli bir tartışma yaratıyor. Ama diğer yandan işte İngiliz ressamın oranın uçurumlarını yapmak amacıyla geldiği yerde oranın halkının asla resmini çizmeyeceğini söz vermesine rağmen oranın halkıyla girdiği ilişkileri görüyoruz. Küçük bir çocuk var, James. James'in Bay Lilloet'la olan ilişkisi, ona bir hayran kalması, onun işte bakış açısını kendininkiyle geliştirerek resim yapmaya başlaması ve hani bunun üzerinden hayal ettiği bir amaca doğru ilerlemesini görüyorsunuz. İşte James'in annesi Marriott'la işte Lilloet'un ilişkisini görüyorsunuz. Onların iletişim şeklini vesaire görüyorsunuz. Yani kitap çok güzeldi. Ama özellikle hani zaten bu kitabın bence asıl verilmek istenen mesaj kısmı sömürgeciliğin ne derece bir ülkenin kaderini değiştirebileceğinin göstergesi. Masson sürekli işte Lilloet'u sizin sömürgeniz, zaten siz bu ülkeye en büyük zararı verdiniz, adamlara dillerini bile unutturdunuz falan diye suçlaması. Bunun üzerine Lilloet'un da Masson'a, yani Fransa'nın işte Cezayir vesaire sömürürken oranın dillerini sanki bıraktınız da hani beni mi suçluyorsun gibi bir sömürgecilik yarışına, yani hangisinin yaptığının daha ağır olduğu üzerinden bir sorgulamaya girdiğini görüyoruz. Ve işte kitabın bu anlatılan kurgunun yanında ara ara İrlanda'nın kendi iç savaşından bahsettiği bölümleri de var.
İrlanda o dönemde İRA isimli bir işte sivil direniş örgütü var. Gerilla savaşını başlatıyorlar. İşte Birleşik Krallıkların himayesinden ayrılmak isteyen, bağımsız bir İrlanda olmak isteyen bir bölüm var. İşte Kuzey İrlanda, Güney İrlanda diye ayrılmasına zaten sebep oluyor. Bu şekilde İRA'nın ve Ulusal Kurtuluş Örgütü gibi kendi resmi ordularının sürekli birbirlerine yaptıkları suikast girişimlerinden bahsediliyor kitapta. Yani her kurgu kısmı aktıktan sonra onunla ilgili bir haber giriyor ve sonra devam ediyor. Çok güzel bir kitaptı. Yani ben en azından severek okudum. Farklı bir teknik de denenmiş kitapta. Yani bazı bölümler özellikle başlangıç bölümüydü. Şu şekilde mesela yazılıyor. Güzeldi. Ben severek okudum. Size de okumanızı tavsiye ederim. Kolay okunan akıcı bir kitap zaten. Merakla okuyorsunuz. Tavsiye ediyorum bu sebeple. Ve son olarak gelelim Irmak Zileli'den Son Bakış'a. Ben Irmak Zileli okumayı çok uzun zamandır istiyordum. Hatta bu kitabı listeme alırken size de söylemiştim. Yani nedense okumadan daha çok seveceğimi bildiğim yazarlardan birisiydi ki öyle de oldu. Kitap şöyle, Nina isimli Gürcü bir kadının bakıcılık yaptığı, Türkiye'de bakıcılık yaptığı bir evin çatısından düşmesi üzerine hayatının gözünün önünden akıyormuşçasına onun bilincinden geçenleri okuyoruz. Yani Nina aslında bize, pardon Nina değil Tina. Tina aslında bize kendi hayatını anlatıyor ve bilinç akışı gibi ilerliyor kitap. Kitapta çok paragraf yok, bir şey yok. Hani genelde düz yazı şeklinde akmış gitmiş. Evet, ara ara Tina'nın çevresinde toplanan insanlardan duyduğu bazı cümleler geçiyor. Onun haricinde hep Tina konuşuyor zaten. Tina'nın işte neden Türkiye'ye geldiği, işte ailesinin Gürcistan'da kalması, babasıyla olan ilişkisi, babasının geçirdiği bir kaza sonucunda nasıl hiç tanımadığı bir insana dönüşmesi, çocukluğuna dair duyduğu özlem, aşkı olan Kaveh'e dair duyduğu özlem, onunla ilgili yaşadıkları, mülteci olduğu bir ülkede ne kadar zorlandığı, işte bakıcısı olduğu ailede yaşadığı zorluklar, onun saçma sapan bir sürü şeyle suçlanması. Ya bunları o kadar böyle içinize dokunan bir dille anlatıyor ki yani ben böyle büyülenerek okudum. Çok yavaş ilerliyor kitap. Yani haliyle o duygularda kalmak biraz zor oluyor. Öyle olunca da hızlıca okuyayım bitireyim olmuyor. 150 sayfa bir kitap aslında. Belki de bir günde bitirebileceğiniz bir kitap ama kitap öyle ilerlemiyor. Yani ben ilerleyemedim açıkçası. O yüzden bayağı bildiğiniz 5-6 günde ancak bitirebildim kitabı. Kitabın arkasında şöyle bir bölüm var. Onu size okumak istiyorum.
Ah, insan zihni nasıl da kaydedemiyor aslında hiçbir şey olduğu gibi. Çünkü sonradan ekliyorsun kendi bakışını onunkine. Sonraki bakış diye bir şey de var aslında. Hiçbir bakış son olarak kalmıyor. Kendi son bakışının üstüne ister istemez yenisinin gölgesi düşüyor. Sonuçta Tina zaten sürekli geçmişi hatırlamaya çalışarak ilerlediği için bazen şu ikileme düşüyor. Ya ben bunu gerçekten hatırlıyor muyum yoksa bana anlattıklarından dolayı ben böyle mi anlatıyorum diye. Çok güzel yerler vardı. Kitapta böyle altını çizdiğim, çok etkilendiğim yerler oldu. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum ama dediğim gibi duygu anlamında çok yüklü ve çok iç burkan bir hikaye var. Öyle olunca da hani ruh haliniz uygun olduğunda okuyun ama mutlaka okuyun. Çok güzeldi, çok sevdim bu kitabı. Evet, okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Bu ay biraz az oldu dediğim gibi. Şöyle de göstereyim. Bunların üstüne bir de Saklı Bahçeler haritasını dinlemiş oldum. Sizin aralarında okuduklarınız var mı? Varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Birazcık böyle açık açık yorumlaşırız en azından spoilerlı. Daha güzel olur, daha keyifli olur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.